Bu öyle bir disiplindir ki ders durmaz. Ne olursa olsun durmaz. Biz otuz yıl önce diyalog kurduğumuz zaman bir gün, bir gün bizim e, irademiz içinde hiçbir dersimiz aksamadı. Ama birdenbire şöyle bir şey oldu. Biz ne yaptık? Online eğitim için ekibimiz inanılmayacak, hakikaten inanamayacağınız bir tempoda el veriyor. Beyinlerini çalıştırıyorlar, yüreklerini koyuyorlar. Sizlerin eğitimleriniz e, eksik kalmasın ve bizden daha sonra eğitim almak isteyen insanlara da bu online eğitimler e, aracılığıyla ulaşabilelim. E, ve bunu yapmaya çalışıyoruz. E, teknik olarak her geçen gün biraz daha ilerliyor ekibimiz. Kişisel gelişimimiz için bir fırsat diye düşünelim. Hangi mesleği yaparsak yapalım. Çünkü önce gelen kişisel gelişimdir. Ee, bir dil bilimci demiş ki, kaç kavramla konuşuyorsam o kadar varım. Her kavram bir durumun karşılığı olduğuna göre demek ki zengin kavram dizisiyle konuşabilmek son derece önemli. Biz tam ortasında duruyoruz onun. Ben neredeysem dünyanın ortası odur. Ee, ben nereye bakıyorum? Karşıma bakıyorum. Karşıma baktığım zaman kaç derecelik bir açı görüyorum? Dünya üç yüz altmış derecelik bir çember. Ee, seksen beş ile doksan arası, yani tam doksan bile değil. Peki doksan desek, üç yüz altmış derecelik bir açıdan geriye kaç derece kaldı? iki yüz yetmiş. Şimdi peki ben sadece doksan dereceyi görüyorsam, o iki yüz yetmiş derecelik o çemberin diğer kalan kısmında neler olduğundan habersizsem, e, dünya benim gördüğüm kadar mı? Hayır tabii. Nasıl donanacağız? Bir tek yolu okumak.
Bir doğruyu görebilirler, bulabilirler. Ama bu doğruyu otuz yılın birikimiyle bizlerden alırlarsa, o yolu izlerlerse bence daha doğru bir iş yaparlar.
Bir hataya düşmeyelim. Sadece kitapların, e, internetin arasına gömülüp kendimizi ıskalamayalım. Yani hobileriniz varsa lütfen hobilerinize de eğilin. Eğer yoksa edinin. Çünkü e, zihin yaratıcılığını ancak sadeleştiği zaman e, kullanabiliyor.
E, ben bilmiyorum ya da ilgi alanımda değil diyebileceğimiz bir işi yapmıyoruz televizyonda. E, ben sporla ilgilenmiyorum ya da ekonomi benim ilgi alanımda değil diyemeyiz. Bugün doların yedi lirayı geçtiğini de bilmek gerekiyor. E, bugün e, hayatını kaybeden vatandaşların sayısını da bilmemiz gerekiyor.
Online'da nasıl hayatı sürdürebiliriz için gecesini gündüzüne katıyor ailemiz. Biz de elimizden geleni geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz.
Biz de onu konuşuyorduk. Hem Arsen hocamızla hem diğer eğitmenlerimizle hem bütün aile öğrencilerimizle. Ben geçen hafta Cuma zaten sohbetimi yapmıştım.
İlk, ilk konuşabilmenin ilk yolu apaçık düşünmek. O nedenle belki de böyle bir dönem çok kıymetli. Çünkü önümüzde bir sürü okuyabileceğimiz, izleyebileceğimiz düşünce var, duygu var.
Doğru nefes almak bizi e, mutlaka e, doğru düşünceye, olması gereken düşünceye ulaştıracaktır.
E, sorgulayacağımız, hayatı anlayacağımız bir dönem. Kendimize dönüp kendimizi tanıyacağımız, duygularımızın farkına varacağımız, oyuncu arkadaşlarımız için de geçerli, spiker arkadaş, arkadaşlarımız için de geçerli, bu mesleği seçecek arkadaşlarımız için de geçerli bu söylediklerim.
Sevgili hocalarımızın da hepsinin aynı fikirde olduğunu ve hepinizin yanınızda olduğunu e, bizzat e, izlemenizi, dinlemenizi ve değerlendirmenizi istemiştim. Tam da düşündüğüm gibi oldu.